Milli Savunma Bakanlığı İstanbul Tersane Komutanlığı'nda bulunan Dizayn Proje Ofisi yani DPO kapılarını basın mensuplarına açtı. Tersane Komutanı Tuğamiral Erdinç Yetkin ile DPO Müdürü Doçent Doktor Albay Hakan Uçar, tersanede ve Dizayn Proje Ofisi'nde yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Buna göre İstanbul Tersane Komutanlığı'nın geçmişi 1454'te Fatih Sultan Mehmet döneminde Haliç'te kurulan Tersane-i Amire'ye dayanıyor. 1999 Gölcük depremi sonrası Pendik'e taşınan tersanede faaliyet gösteren DPO ise 1997'de Türkiye'nin ilk milli denizharp platformu olan Milgem projesini gerçekleştirmek amacıyla oluşturuldu. Milgem Proje Ofisi adıyla 12 Mart 2004'te faaliyetlerine devam eden bu birim, 2010'da yeniden Dizayn Proje Ofisi Müdürlüğü olarak isimlendirildi. Eylül 2015'ten itibaren tersanedeki yeni binasında faaliyetlerini sürdüren DPO, muharip gemilerin tekne, makine, elektrik ve savaş sistemleri ile sistem entegrasyon tasarımlarını yapan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın uzman kurumu olarak çalışıyor. Dizayn Proje Ofisi'nin yürüttüğü en yeni projelerden birisi de Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nca 14 Ocak 2019'da verilen direktif ile başlanan TF-2000 Hava Savunma Harbi Muhribi projesi. Ülke hava savunmasının denizden başlayarak kademeli olarak karşılanması ve üstün taarruz ve hava savunma kabiliyetine sahip bir yüzer platform ihtiyacının giderilmesi maksadıyla milli kaynaklarla geliştirilen projenin tasarım çalışmalarına devam ediliyor. Bu muhripte ada sınıfı korvet ve İstif sınıfı fırkateynlerden farklı olarak bölge hava savunma harbi kabiliyetine sahip olunması amacıyla milli olarak tasarlanmış çok fonksiyonlu ve uzun menzilli radarlardan oluşan çok amaçlı faz dizinli radar ve 96 hücreli milli dikey atım sistemi bulunacak. Ayrıca gemide hava savunma harbi kabiliyeti ile üstün denizaltı savunma harbi kabiliyeti de olacak. Bu gemide kullanılacak olan karineye monteli sonar sistemi ve düşük frekanslı aktif sonar sistemi ile geminin denizaltı savunma harbi menzilinin 80 bin yarda yani 73 kilometre üzerine çıkması bekleniyor. Dizayn Proje Ofisi'nde yapılan çalışmalar doğrultusunda TF-2000 tasarımı ile yerli ve millilik oranının %85'e çıkarılması hedefleniyor. Bu da TF-2000'in Türkiye'nin en yüksek yerli ve millilik oranına sahip savaş gemisi olacağını gösteriyor. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın direktifi ile Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın caydırıcılığını ve güç aktarım yeteneğini artırmak, ülke savunmasını daha etkin yapabilmek amacıyla Milli Uçak Gemisi projesi yürütülüyor. TCG Anadolu'dan daha büyük bir milli uçak gemisinin tasarımı DPO'da yapılıyor. İspanya donanmasına bağlı Juan Carlos I gemisi model alınarak tasarlanan TCG Anadolu'nun %70'i yerli üretimle inşa edilmişti. Şimdi ise Dizayn Proje Ofisi'nde tasarlanan yeni milli uçak gemisinde bu oranın artırılması hedefleniyor.
Konsept tasarım aşamasında olan gemide yerli ve milli insanlı ve insansız hava araçlarının konuşlandırılması planlanıyor. Bu amaç doğrultusunda havacılık sektöründe ileri gelen Baykar ve TUSAŞ firmaları ile çalışmalar yapılıyor. Fizibilite çalışması yapılan yeni milli uçak gemisi için Deniz Kuvvetleri'nin farklı birimlerinden uzman personelin de katılımıyla DPO bünyesinde 110 kişilik uçak gemisi çalışma grubu oluşturuldu. Çalışma grubu uzmanlık alanlarına göre alt gruplara bölünerek konsept tasarıma başlandı. Halihazırdaki teknolojik kazanım dikkate alınarak gemiden kalkış iniş yapabilecek hava araçları ile pist geometrisinin belirlenmesine yönelik çalışmalar yapıldı.